Yusuf başıma. Merhaba. Hay. Hay. Dikkat et. Nasılsın? Ha? Yugo nerede? Kardeş mi var öyle mi? You this be kardeş? Çadırda. Çadır, çadır. Çadır? Çadır, çadır. Çadır? E, He, çadır, çadır, çadır. A çubuğu nerede sizce? E, e yut, teras, yut, teras. Trans, yes. Yes, translar baş tacıdır. Baş big, tacı. Big, big boy. Big boy, big boy, bir, bir, bir nokta, big boy, big boy. Big yes. I'm trans. Are you trans? No, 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 no trans, no trans. No trans. Not trans, but ben no, no, no. Uh, uh, I <laughs> ben transları çok seviyorum. İlgi alanındadır, Nedir ben anlamadım ama çok hoşuma gidiyor. You no, know, no. You me erkek. Gençler hele bir tıklayın baba, taklasanız da kurban. Ee, Adal. Adet. Ad, dur bir dakika. Adalina, Adlina. Yes. Ha, Adlina. Adalina. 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 Сергей. Но Аделина, мой имя Сергей. My name is ma Mandolina. Сергей. Мой имя is Мандалина. Сергей. Мандалина. Но Мандалина. Серега. Я же транс. Монако, спасибо. Транс, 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 транс. Yes. Там, он ваш Курбан, яш, кач, ю... Яш, кач, яш. Яш, кач, кач, яш. Бери, кач, яш. Ван, Т-3, Яш. Краще Яш, Кач, Яш, Яш, Кач, Яш. Беж, тана, кил ⁇ Ты похож на ворона. Что ты говоришь? Беж, Олт, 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 олт. А, олт, ничего, ты не. А, я. Твенсим. Твенсим. Дош ⁇ к царь. Ельвичий. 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 Он Ельвичий. Ельвичий. No, Ельвичий. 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 Yes, tutuşa uh, yufu. Yeah, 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 yeah. You old, <laughs> you old. Thank you. You arkadaşlar. Rose, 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 iyi Anne kapıcı Baba varsa iş kat geç der. Teklaman, her şey iş kat bir sıralama gidelim baba ya. You old. Gençler varsa üç kat taklama mıklama her şey üç kat. ay Tuncay. Gene niyeti bozdu Tuncay. Ay Sağ olsun. Sevgili var mı? Yu fiki, fiki No fiki oh. fiki. Mi trans. Yu <laughs> tolka fiki fiki. Niye yeah, translar fiki fiki no? Ama ben bu tebe. Fiki fiki. No. Translar ne no, anlıyor? No. Translar no fiki fiki. Ну если только я тебя, фики-фики. я тебя, фикифики. Ну, я тебя, фики, Да, фики да, фики-фики. да, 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 фики да, да, фики-фики. да, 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 две да, да, фики фики ну я ж тебе говорю, я тебя фики фики. Yes, фики фики, Me, you, фики фики. я не fuck you, kind of fuck <zabnak papst1> you. Две, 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 современном мире живешь. две, две,

No, no, mi fikir fikir, mi de tekeru, mi de tenu, he mi de tekeru, he mi de tekeru, mi Yo, kagul etmiyorum kalemim. Yo, şo düz takip, takip, fonum, fonum, fonum. Follow me. Bye bye. Follow me, follow me. Follow you, follow you. Follow, follow.